Evet, bu ekrandaki efendim sarışın, gürbüz, ünlü kim diye soralım. Bize bir arkadaşımız attı, kim dedi. Müge başka bir isim yazıyor, ben başka isim yazıyorum.
Baş harfini de mi söylemeyelim?
Baya baya bir uzun sürdü bulmamız. Size de soralım, kim bu ünlü?
Bilene ödül var.
Daha ilkokul çağında ilk bilene de ciddi ciddi ödül var.
İlk bilene. Birbirini birilerine benzettiği bir program yapıyoruz ama o şeyin fotoğrafı Gülşen'cim, Naz Elmas'ın fotoğrafının küçüklüğünü sana da benzetiyorlar. Biliyor musun? <laughs> Vallahi benzetiyorlar.
Söyledik, ismi de söyledik böyle.
Aa, söylemiş oldum. <laughs> Yemin ediyorum ki ben zannettim ki biz beş dakika önce <laughs> patlattı.
Ben diyorum, ben diyorum bu kız bebek kalpli. Kimse inanmıyor, yok Chucky diyorlar senin gibi. Hiç benimle alakası yok, yemin ediyorum Chucky falan değil. O kadar doğal bir şekilde <laughs> Gülşen. Evet, sanki böyle baş başayız. O var ya Naz Elmas'ın fotoğrafı, e sana da benzetiyorlar.
<laughs> Hayır bak neden oldu biliyor musun? Reklam arasında Naz Naz diye konuştuk. WhatsApp'tan birçok arkadaşımıza Naz Elmas diye yazdık, tahmin etle. Öyle bir doldum ki. <laughs>
Evet, fotoğraf karesi de ekranda.
Müge'nin patlatması.
O gürbüz kız şimdi kuğu gibi zayıf. Ama yalnız gözler kendini ele veriyor.
Ay.
Tabii bana da benzetenler var. Evet, ben o kadar gürbüz değildim bebek.